I ain't forget that alive, forget that alive, la, la, la. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh.
Bir ejder vadiyi koruyordu. Ama kibiri yüzünden cennetten kovuldu. Bizi suçladı. Şimdi buz gibi bir zindanda bizi yok etmeye hedefliyor. Tek umudumuz benim çırağım Skunk.
Yo, Skunk Fu, dünyanın düzenini dengelersin. Yaşlı bilge panda ve kardeşlerinlesin. Tilki, tavşan, domuz, yılan ve arılar. Ördek kaplana karşı ninja maymunlar ve babun. Kötü ruhlu ejder Skunk'ı yenemez. Onu alt edemez. Göldeki ejderden koruyalım vadiyi. Aklımız ve gücümüzle kullanalım dümeni. Yin, yang ve gölge boksu tekniği. Maymunlar hoplar ama yenemezler yüreği. Yo!
Uçurtma sanatı.
<laughs> Çabuk ol. Neredeyse ulaşacaklar.
Hı.
İşte.
Hı. Hı. Vay canına.
Ne yapıyorsun? Orası büyük duvar. Orayı kimse geçemez.
O zaman ben hiç kimse değilim. Hı, hı, hı. Bu da ne böyle?
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Şimdi sana bakıyorum da gerçekten kimseye benzemiyorsun.
Vadi büyük duvarın gücüne ve asaletine eşit olan ne yaptı? <laughs> Ha? Ha! Biz burada yenilmez güçlerimizi güçlendirmekle uğraşırken onlar uçurtma uçuruyor. Uçurtma! Ha hay!
Hmm.
Çok havalı. Bu nedir?
Bu uçurtma salıncağı Skunk.
Uçurtma salıncağı mı? Ben de oynayabilir miyim lütfen? Uh-oh. Wow!
Oh.
Vay canına, çok keyifliymiş. Biraz uçurabilir miyim?
Aa, tabii.
<laughs> Oy!
Şimdi orada dur.
Aa!
Hiçbir şey beni seninle uçurtma uçurtmaktan daha mutlu edemezdi. Ancak Panda izin verirse, çünkü o senin akıl hocan.
Aha! Vay! Yuhu! Panda mı? Sorun değil, merak etme.
Hey, efendi panda, acaba bu elma yerine bu elmayı yesem olur mu? İkisi de tamamen aynı zaten.
Hayır.
Sağ ayağımı yıkamadan önce sol ayağımı yıkayabilir miyim?
Hayır.
Evet, nasıl söylediğini duyabilir miyim?
Hayır.
Hı hı.
Bana bir şey söylemek üzereydin. Ne istiyorsun?
Şey, ha, ben e, sana ne iyi bir akıl hocası olduğunu söyleyebilir miyim?
Aa, hayır.
Aa,
Panda olur dedi.
e hadi o zaman.
Aa!
<laughs> Oh, çık dışarı.
Aa! Hadi bir daha yapalım.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. <laughs> Ne?
Panda olur demişti. Aa! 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 Aa!
Ee, uçan bir sincap.
Aha! Vay canına! Büyük duvar. Tavşan bunun yanından bile geçemezdi. Hiç uçurtmayla üstünde uçmayı denemedi sanırım. <laughs> Ay!
Ee,
Ay! Ay!
Oh!
Ay! Beni mi çağırdın?
Senin gibi çılgın çocukların büyük duvarın üstünde uçmasına izin veremem.
Pekala. Aa, bu arada neden sana daha önce söylemedim bilmem. Panda olur demişti.
Hmm. Ben bunu pandaya bir daha sorsam iyi olacak.
Aa, bir dakika, gerekmiyor ki.
Öyle mi?
E, pandanın sözleri aynen şöyleydi. Büyük duvarın üstünde uçmak akşam yemeğinde çikolata yemek gibidir. Skunk, sen bunu ne zaman istersen yapabilirsin. İnan bana. E, <laughs> hadi canım, işte sana yalan söyler miyim hiç? <laughs> Yuhuu! Ahu! Pekala, biraz sola al hadi. Au! Oh, oh, hayır, sol dedim. Sol!
Affedersin ama ben öyle duymuşum.
Yuhuu!
Yaha!
Oo!
<laughs>
Siz maymunlar neden onu durdurmuyorsunuz? Aa! Hiçbiriniz işe yaramazsınız. Ben o uçurtmayı istiyorum.
Gel de al o zaman.
Şimdi alacağım. Aa! Oy! Ay! Aa! Aa!
<laughs>
Aa! <laughs>
Of ya, of ya, of ya.
Yerinde dursana sen. Şimdiki çocuklar ne kadar da hareketli.
Ee, farkında değilsin sanırım. Başımız çok kötü dertte.
Niye kaygılısın? Eminim Panda birazdan burada olur.
Ah, e, sahi mi?
Sorun çıkması durumunda ne yapacağını planlamamış olsaydı, senin büyük duvarın üstünde uçmana olur demezdi.
Ee, em, panda olur dememişti. Bu gece yılbaşı gecesi ve uçurtma gösterisini benim yüzümden yapamayacaksın. Ayrıca babam vadiyi maymun hava güçleriyle işgale hazırlanıyor. Sanırım bu sessizlik cezasını hak ettim.
Oh, bir şey mi dedin sen? Kusura bakma, artık eskisi gibi duyamıyorum. Hadi gel, buradan çıkalım.
Maymunlar! Kalkışa hazırlanın. Uçun! Uçun benim güzellerim. <laughs>
Evet.
Evet. <laughs> Oo, harika.
Vay canına.
Oo, vay canına. Çok güzel.
Tanrım.
Bravo.
Ay!
Oo.
Aa!
Oo.
Evet. Ha, oh.
Çok güzel.
Bravo, bravo, bravo.
Bir dakika.
Bunlar maymunlar.
O da bir uçan sincap.
Hayır. O bizim Skunk.
Ve ben de domuz.
Yenik ordusu! Sizi gözüm görmesin!
Ay! Oh! Ya! Ah! Oh! Ay!
Şimdi savunmasız ve yaşlı bir kaplumbağanın canını yakmazsın değil mi? Büyüklerine saygılı davran.
Ay! Ha!
İşi iyi yapmak istiyorsan... Ah! O işi maymuna bırakmayacaksın.
Ay! Ya! Bence maymunlar uçmak için yaratılmamışlar.
<laughs> Kokarcalar da öyle.
Ha?
Ya!
Ay!
Ya!
Ay! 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 Ay!
Hey!
Ay!
Uhuhu! Ah!
Ah! Oh!
Ay!
Ah!
Oh, ha, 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 ha! Oh! Ah!
Ah! Ay!
Ah!
Ah!
Açma gel!
Ah!
Ah! Birazdan ezilecek bir yarasaya benziyorsun.
Ve sen de tek kanatlı bir gorilsin.
Uaa!
Skunk!
Bizi eve götürmeye yetecek kadar ip var mı?
Bunun için kaygılanmana gerek yok.
Hah, çok güzel.
Duvarın bir kısmı muhtemelen bizim çabalamamıza gerek kalmadan kendiliğinden çökecek. Ya!
Hey, yaşasın!
Hey, şuna bakın.
Evet.
Gördüğüm en iyi yılbaşı gösterisiydi.
Yalan söyledim, çok üzgünüm.
Bir dahaki sefere bana karşı dürüst olmanı dilerim.
Evet, e bununla ilgili...
Uzun yıllardır hiç bu kadar eğlenmemiştim doğrusu.
Peki bunu tekrarlamaya ne dersin? Ama bu sefer gerçek bir savaşçıyla. Ben büyük duvara vardıktan sonra.
Olağanüstü yaratıklarla dolu fantastik bir ülkede iki yakın arkadaş, Finn ve Jake.
Jake! Jake!
En iyi yaptıkları şey canavarlarla savaşmak, zordakilere yardım etmek
Yakaladım. Kurtardığın için teşekkür ederiz.
ve tabii ki prensesleri kurtarmak.
Benim bugünkü kahramanım sensin.
İyiymiş.
Adventure Time. Cumartesi pazar on bir on beş ve yirmi kırkta Cartoon Network'te.
Sıkışma sanatı.
Hindistan ceviziyle ne yapıyorsun?
Hiç, bir maymun kafası.
Neden?
Böylece benim süper dehşetli anti-ninja maymunumu savma hamlelerimi çalışacak bir malzemem olacak.
Hı?
Biraz daha ahmak görünmen gerekiyor. Ha, mükemmel.
Hı? Oo, sıra bende. Hey, hadi ben de yapayım. Ay.
Hı.
Ay.
Dinle Skunk, bu bana ait. Buna bu kadar dokunursam ben de çalışma torbası olarak seni kullanırım. Hı. Anladın mı?
Hı, aha. Aa, hey tavşan, o tilkiymiş. Ee, benim yapılacak işlerim vardı da.
Biliyorsun devriyeye çıkmamız gerekiyor. O pofuduk küçük kuyruğunu kaldır da gidelim.
Hı, bu konuda anlaşalım. Benim pofuduk küçük kuyruğum yok, tamam mı?
Pofuduk küçük kuyruk.
Bir daha tekrarla ve sana...
Her neyse buraya gel pofuduk kuyruk.
<laughs> Eğer buna bu kadar dokunursan ben de çalışma torbası olarak seni kullanırım o zaman.
Ben de çalışma torbası olarak seni kullanırım.
Ay. Aa, Hmm. Hey, bunun içi çok karanlıkmış. Ohohoho, oh, hadi hadi gidip vadi hayvanlarıyla dövüşelim. Ama ey, Skunk'tan uzak durun. O çivi kadar serttir. Skunk beni korkutuyor. Ay, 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 ay. İmdat! Ay, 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 biri yardım etsin. Ay, ay, gidip pandayı bulmalıyım. Oh, keşke işime yarayacak bir şeye çarpsam.
Pekala ninja maymun. Olduğun yerde kal.
Bir ninja maymun mu nerede?
Oo, aa, oo. Ben yenildim. Sen kazandın.
Domuz! Hey, sen misin?
Konuşabilen bir maymun. Bu imkansız ama.
Benim Skunk. Bunun içindeyim.
Sen skankı mı yedin? Önce konuştu, şimdi de bizi yiyecek. Aa, lanetlendi. Lütfen, lütfen beni yeme.
Domuz.
Ama eğer beni yiyeceksen benden nasıl fırın yahni yapılır sana bunu öğreteyim. Basit bak. Bir kap dilimlenmiş soğan ve iki patates ve bir havuç ekleyeceksin. Şey, afiyet olsun. Oo.
Beni dinle domuz. Ben maymun değilim. Ben Skunk'ım.
Ama sen maymun gibi görünüyorsun.
Tavşan bu maymun kafasını kendi yaptı ve ben içinde takılı kaldım.
Ha?
Evet, bundan kurtulmam için yardıma ihtiyacım var.
<laughs> Tamam.
Ay, ay, ay.
Au! Au, bir dakika, bir fikrim var.
Ha?
Hmm. Au! Au!
<laughs> Bu şekilde biz bir sonuca varamayacağız. Ama panda ne yapacağını bilir.
Ah!
E bir dakika. Eğer bu şekilde görünürsem saldırıya uğrarım.
Hadi sene. Kim bunu yapacak kadar ahmak olabilir ki?
Domuz, git ve pandayı buraya getir lütfen.
Tamam.
Of ya. Ninja maymunların sesi. Ne yapacağım ben şimdi?
Şey...
Ah, Skunk. Bak domuz. Bak burada yağ var.
Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu. <laughs>
Eh, e, domuz. E, bu yağı Skunk'ı kurtarmak için kullanacaksın, tamam mı?
Aa, şimdi anladım. Teşekkür ederim. Ben geldim Skunk. Yuhu. İşte buradasın Skunk. Sana yağ getirdim. Çok kötü sıkışmış. Ama o kafayı oradan çıkaracağım. Tamam. Her an çıkarabilirim artık. E, tamam, bırakıyorum. En iyisi seni pandaya götürmek.
Sırtındaki pireleri almamı mı istiyorsun? Ee, yani... Ay, bu ne biçim şey? Ben bunu yiyemem ki. Ay, ay, çok fazla öğle yemeği yemişim de. Ay, bu bir muz kabuğu. Muzun kendisi nerede peki? Hı?
Efendi panda. Ben Skunk'ı bu yapma maymun kafasından çıkaramadım.
Hmm. Belki bu gerçek bir maymun olduğu içindir.
Ha?
Ha?
Ve bu gerçek bir maymunsa Skunk nerede?
Dikkat! Yere at! Pekala. Burada alay komutanı kim?
Buradan hemen kaçmalıyım. Ay ay.
Seni buralarda daha önce hiç görmemiştim ama her neyse. Sonuçta alay lider olarak seni seçti.
I, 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 i.
Pekala. Onları hemen Ejder'in yanına götüreceksin. Ejder sağlık raporunu, şey, e, istihbarat raporunu istiyor.
U, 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 i, i.
Ejder'in mağarasına. Marş marş!
Hayır, gaz çıkarmamalıyım. Ay, ı, ı. İ, ık, ık, ık.
Alay komutanı, rapor ver! Ha?
Ay.
Bana böyle mi saygı gösteriyorsun? Bunun için seni yakmalıyım.
Senin neyin var? Kollarını yana bırak. Efendi Ejder'e saygılarını sunmalısın.
I, ı, ik, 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 ay, ay, u, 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 ay, ık.
O anlamsız sesler de nedir böyle? Saygısızlığın inançlarını da kötü etkilemiş. Yanan bir kül yığını gibisin.
Ay, ben bayılacak gibiyim. Ay.
Bir dakika lütfen Kudretli Efendi Ejder. Teşekkürler. Buna inanmak zor. E, biliyorum evet ama bu maymuna diğer bütün maymunlar aşırı saygı gösteriyor. Yani bundan kızarmış bir maymun pişirmek bir isyana neden.
Hayır, o yanacak.
Hayır. <laughs> Şey, ay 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 evet <laughs> evet e, yanmak bu çok komik e, <laughs> bu şey e, ama gerçekten bunun gibi nadir e, akıllı bir maymunu sizinle konuştuğumuz o özel göreve atamaya ne dersiniz Yüce Ejder?
Ay, teşekkür ederim. Ay şey yani. Oy, oh, ik, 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 ik.
Ah, çok özel ve gizli bir görev için seçildin. Dikkatle dinle. Senin vadiye gizlice sızıp Panda'yı öldürmeni istiyorum.
Seni pis sıçan. Ay! Hayır.
Aa!
Al işte kül olduk, duman olduk.
Bu ne sıkıcı bir devriye nöbeti. Tek bir maymun bile göremedim.
Ay!
Tepeden düşmen gerekmiyordu.
Iy!
Seni daha önce görmüş müydüm?
Hayır ben...
Her neyse, pekala maymun. Dövüşebiliriz. <laughs> Ha, bir maymun için fena sayılmazsın. Ama buraya kadar. Hiçbir maymun benim mega güçlü süper korkunç maymun yıkan hamlelerime dayanamaz. Skunk. Bu da ne böyle? Benim maymun kafamı almışsın.
Ay özür dilerim tavşan, gerçekten özür dilerim, dersimi aldım ben. Bundan sonra asla ve asla kimsenin eşyasını izinsiz kullanmayacağım.
Şey... Ee, pekala. Ama hala daha üstünde çalışacağım bir şeye ihtiyacım var.
Ee? Ay, tek yapabildiğim bunlar mı? Ejderle burun buruna geldikten sonra bunlar bana göre hava cıva sayılır.
Evet. Evet.